Türkiye Foto Muhabirleri Derneği tarafından 40 yıldır aralıksız bir şekilde düzenlenen ve fotoğraf alanındaki en prestijli organizasyon olan Yılın Basın Fotoğrafları yarışmasında, bu yıl YTB'nin kuruluşunun 15. yılı anısına 3 kategoride ödüller verildi. Kardeş Topluluklar, Türk Diasporası ve Uluslararası Öğrenciler adlı 3 farklı kategoride toplam 8 fotoğraf ödüle layık görüldü. Kardeş Topluluklar kategorisinde Caner Özbaydoğan birinci oldu. Özbaydoğan'ın çalışması Bosna Hersek'te yaşanan katliamlardan izler taşıyor. Özbaydoğan, Arnavut bir kadının geçmişinden elinde kalan son iki hatırayı gün yüzüne çıkararak fotoğrafladı. Türk Diasporası kategorisinde ise Associated Press foto muhabiri Emrah Gürel birinciliği elde etti. Gürel, İsrail'in Lübnan'ın başkenti Beyrut'a yönelik saldırılarının ardından TCG Sancaktar askeri gemisiyle Lübnan'dan tahliye edilen Türk vatandaşlarını deklanşöründen çarpıcı kesitlerle sundu. Uluslararası Öğrenciler kategorisinde ise Alsu Sagirova birincilik kazandı. Sagirova, Tataristan'ın Bulgar şehrinde her yıl Temmuz ayında düzenlenen A Pazar Etnoşkültürel Festivali'nin renkli görüntülerini fotoğrafladı. Kapadokya'da sıcak hava balonlarının Filistin'e destek için uçtuğu anı görüntüleyen Necati Savaş ise mansiyon ödülü kazandı. 15. hizmet yılını dolduran YTB'nin desteklediği yarışma sayesinde genç yetenekler keşfedilirken, Türk diasporasının yaşadığı ülkelerdeki kültürel zenginlikler ve çeşitlilik görsel bir dille ifade edildi. Ülkemizde eğitim gören uluslararası öğrencilerin Türkiye'deki yaşantıları da katılımcıların kadravından hikayeleştirildi. Kardeş Topluluklar kategorisinde ise gönül köprüleri bir kez daha pekişti.